Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Şu cümleyi de söyleyemiyorum, kusura bakmayın. <laughs> Bugünkü yaptığımız işlem arkadaşlar gül çelikleme. Özellikle sonbahar aylarında Ocak ayına kadar yapacağınız güllerden baharda çiçek almanız mümkündür. Bu arada hala perlit kullandığım için su hala akıyor, üstüm başım da battı. Şimdi başından sonuna kadar bütün işlemleri size dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Videodan sonra da bütün detaylarıyla nerede saklamalı, ne yapmalı onu size anlatacağım. En başta sonbahara kadar uzamış dallarınızı, parmak kalınlığındaki dalları kesip ana gövdeden ayırmaktır arkadaşlar. Bizim çelikler biraz daha uzundu. Bunları hiç biz budamadık. Kimisi 1,5 metre veyahut da fazlasıydı. Bunları dip kısmından kesiyorum. Daha doğrusu sürgün yerinden kesiyorum. Hepsini bu şekilde ayıklamasını yapıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken hemen hemen bütün çeliklerin parmak kalınlığında olmasına dikkat edin arkadaşlar. Burada hepsini kesip bu şekilde ayırıyorum. Evet, burada toplamış olduğumuz çelikleri <clears throat> ortalama 22 ila 25 santim, kimisini 30 santim olarak kesmeye başlıyoruz. Dilimliyoruz daha doğrusu. Daha önceden de söylediğim gibi en uç kısımlardaki ince dalları kullanmamaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü onlar nemini çabuk kaybeder. Bir de biz bu dalları birkaç gün önce kestiğimiz için yaprakların kuru olduğunu görebilirsiniz. Normalde gül yaz kış boyunca yapraklıdır. Eğer siz aldığınızda bitki yapraklıysa en alttaki 3-4 yaprağı söküp sadece üst sıradaki yaprağı dalın üstünde bırakabilirsiniz. Çünkü yine bu dal yaz kış canlı olduğu için az da olsa fotosentez ihtiyacını karşılayacaktır arkadaşlar. Tabi dediğim gibi biz biraz geç kaldık. Bu şekilde çeliklerimizi makasla kesiyoruz. Çünkü aşırı derecede dikenli bir bitki yaptığımız gül. Bu şekilde ayırıp çeliklerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Sonra saksımıza perlitimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Bu perliti ikinci kullanışım. Çoğu arkadaşımız soruyordu kaç defa kullanabiliyoruz diye. Temiz kullandığınız sürece 3, 4, 5 defa da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıca da dolduruyorum bunu. Herkesin de merak ettiği konuydu, perlit ne kadar sulanmalıdır diye. Bolca sulayın arkadaşlar. Bunda tek dikkat etmeniz gereken bu kabın altının delik olmasıdır.
Şöyle kaldırdığınız zaman zaten perlit fazla suyu atacaktır. Eğer çeliklerinizin aşırı derecede nem kaybettiğini düşünüyorsanız bunun gibi ya kovanın içerisinde bir gün, bir saat, 2 saat bekleyip nemini almasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca de dibinin ıslak olması köklendirici toz veyahut da hormon ona değdirdiğiniz zaman daha sıkı şekilde tutunmasını sağlayacaktır. Evet, çeliğimizin dip kısımlarını yatay olarak kestik. Eğer bol dikenliyse bu arkadaş gibi makasla yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi hem suya batırdığımız çeliğimizi burada toz hormona batırıp kurumasını beklemeden perlitin içine saplıyorum. Çeliklerin üstünü mumla örtmedim. Gül biraz daha ne derler, arsız olduğu için ona çok da nem kaybedeceğine ihtimal vermiyorum arkadaşlar. O şekilde bununla yapıyorum. Evet arkadaşlar, bütün yapmış olduğumuz işlemleri sırasıyla izlediniz. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Şimdi arkadaşlar, biz buradaki malzemede perlit kullanıyoruz. Şunu diyebilir arkadaşlar, kum, toprak vesaire. Arkadaşlar her türlü malzemede gülü çelikleyebilirsiniz. Sadece kullanacağınız malzeme temiz, steril olursa sizin oranınız biraz daha fazla olur. Hormona da gerek yok. Hani biz hormon kullanıyoruz, bunu illa siz de kullanacağınız değil. Hani kaç tane olsun bizim olsun, bir tane olsun benim olsun diyorsanız hiçbir şekilde hormon kullanmadan veyahut da kumda, toprakta bile köklendirebilirsiniz. Sadece söylemek istediğim oranın fazla olmasına yarar bu etmenlerin hepsini bir araya getirdiğiniz zaman. Şimdi bizde çeliklemede insanlar sonuç alamadıklarını söylüyorlar. Kimisi bana diyor ki ya kardeş mutlaka sen bir şeyler saklıyorsun diyorlar. Allah yukarıda, ben hiçbir şeyi saklamıyorum. Ama insanların genelinde yapılan şu yanlış var. Sıcak yerde olursa sanılıyor ki bu büyüyecek. Şimdi arkadaşlar bunun da bir canı, beyni olmasa da Yüce Allah'ın bir enerjisi olduğunu unutmayın. Bunlar ne kadar tahta olsa da bunların içinde yaratıcının enerjisi var. Şimdi konuyu dine bağladığım falan sanmayın. Şimdi bunu siz alıp evin içerisine koyduğunuz zaman bu bitki yani fiziksel olarak baharın geldiğini, ısının geldiğini anlayınca baharın geldiğini anlayacak ve bütün bu çeliğin içindeki nemini tutup filizlenmeye başlayacak.
Bu filizlenmeye başladığı zaman dut için de aynı şey geçerli. Bunun sıcak olması gereken yeri burası. O yüzden biz perlit kullanıyoruz. Çünkü bu iç dış ortam şu an 15 derece ise bu şu an için değil de perlit kuruduğu zaman kireç toprağı olduğu için bu dışarıdan 3, 4, 5 derece daha içi fazla sıcak olacaktır. Ama üst kısımlar dış ortamda olduğu için bunlar hala soğuk ama kök kısmı sıcağı hissedecek arkadaşlar. O yüzden ilk etapta bu bitki köke çalışacak. Hani siz alıyorsunuz çelikleri, dutta da aynı şekilde kaloriferin oraya, evin içine sıcağı sobanın yanına koyduğunuz zaman bitki direktmen filiz veriyor. Bu filizi verdiği zaman da filiz 10 santim 15 santim olur. Çeliğin içerisindeki nem bittiği anda o çeliğiniz çürür arkadaşlar. Hiçbir şekilde onun yaşama ihtimali yoktur. O yüzden yani şu an gül için konuşuyoruz. Gülü çelikleme yaptığınız zaman balkonunuzda da tutabilirsiniz, dışarıda da tutabilirsiniz. Ama buz, kar vesaire yağıyorsa evin bir kenarında ortalama 10 derece 15 derece sıcaklıkta kalırsa bu tekrardan sürgün vermeyecek. Bundaki amaç zaten mümkün olduğunca standart hava sıcaklığında tutup bunun ilk etapta köklenmesini sağlamak. Geri kalan zaten bahar geldiğinde şu yaprak diplerinde zaten sürgünler tekrardan fırlayıp gidecektir arkadaşlar. İnşallah herkes yapar, herkesin bol bol ürünü olur isterim. Zaten şu zamanlarda yapacağınız en güzel iş, zaten hepimiz de evdeyiz. Gülleri budadığınız zaman budadığınız dalların hiçbirinin çöpe gitmemesidir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni ve bilgilendirici videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Hoşça kalın. <laughs> Söyleyemedim.